Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalıma hoş geldiniz. Figürlü masaüstü lambası arkadaşlar. Şöyle çiçekli lamba ve kalemlik arkadaşlar. Şöyle şöyle kalemliklerimizi de şöyle koyabiliriz. Hem lamba hem kalemlik arkadaşlar. Şurası şarj dolum yeri arkadaşlar. Soketin giriş yeri. Zaten başka da bir şey yok. Şöyle yani bu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Eğip bükmek kolay. Şöyle şurası açma kapama yeri arkadaşlar. Açıldı. Yani ufak bir dokunuşla açılıp kapanıyor. Dediğim gibi şunu da istediğiniz gibi içindeki tel sayesinde istediğiniz gibi büküp yapabilirsiniz. Çok pratik, çok kullanışlı bir ürün diyebilirim arkadaşlar. Şöyle hem kalemlik hem masaüstü lambası. Fiyatı şu an BİM'in internet sitesinde yazıyor arkadaşlar. Ekstra açıklama kısmına da fiyatını eklerim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Alan herkese şimdiden hayırlı olsun. Bizi takip edip yorumlarda desteklerinizi belirtirseniz seviniriz. Herkese şimdiden teşekkürler.